Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bir insan namaz kılamıyor ama inkar etmiyor. Namaz kılmayan zekat da verse bir faydası yok diyebilir miyiz? Yani madem namaz kılmıyorsun sen zekat da verme veya aksi zekat vermiyor namaz kılıyor İslamiyetin iki büyük ibadetinden birisini yapmıyor diye diğerini yapmanızın bir manası yok. Anlamı yok, faydası yok diyebilir miyiz? Asla diyemeyiz. Gözü görmüyorsa bir insanın kulağı da duymasın diye kulağını tıkatıyor muyuz? Namaz İslam'ın temellerinden biri, zekat diğer temellerinden biri. Oruç bir başkası, haç bir başkası. Müslüman olduğu sürece hangisini yapmıyorsa ondan dolayı bir vebale giriyordur. Öbürünü de yapmasa iki vebale girecek. Bari tek veballe kurtulmalı. Onun bereketiyle de inşallah diğer hatasını da tamamlayacağı bir sürece geçmelidir diye tavsiye ederiz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.